Bunu da alalım buraya. Gene kaldı. Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalıma hoş geldiniz. Can takipçilerim, sefalar getirdiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok mutlu ettiniz beni. Akşamki yorumlarınızı okudum. Hiç yazmayanlar da yorum yazdılar bana. Çok memnun oldum. Sağ olun, var olun. Ben gene devam edeyim canlar. Şu anlık bir tepsim kaldı burada. Şöyle göstereyim size. Yapayım bir şekilde kendi çapımda yapayım işte. Çok yorumlar geldi bana canlar. Onlardan da birkaç tanesini sizlere yazmış olduğu yorumlardan sizlere okuyacağım yorumlarınızı. Çünkü çok memnun oldum. Şu ana kadar hiç yorum yazmayanlar da Filizciğim artık dayanamadım, yazdım demiş. Şöyle yufkalarıma da canlar bir bakın. Çok güzeller. Sizler de yazmış olduğunuz gibi gözünüz görerek bunlardan yemeniz gerçekten bence de bir ayrıcalık. Şöyle yufkalarımı canlar ben tam kurutuyorum. Asla küflenme gibi hiçbir şey olmaz onlarda. Çok da unlu açmadığım için güzel oluyorlar. Şöyle yufkalarımız yiyecek olana şifa olsun inşallah. Şurada da birkaç tane büyüttüm canlarım hamurlarımda. Şöyle açayım işte. Ne yapayım? Sizlerin de dediği gibi yazsınlar. Onlar yazmadan duramazlar. Hayırlı cumalarınız olsun bu arada. Hayırlı günleriniz, hayırlı geceleriniz olsun. Videolarımı izlerken canlar beğenmenizi rica ederim. Beğeniye basmayı unutmayın. Kimileri demiş ki bir yer kirala demiş Filizciğim. Canlarım kiralayacak kadar ben burada hesaptan da yani yufka açayım, vereyim dediysem de 5000 10 bin lira da yufka yapmayırım yani. O kadar da değil. Yani bir yer kiralayacak kadar da değil. Bu bir süreçtir. Bu bir süredir. O süreden sonra sanmayırım daha fazla geleceğini böyle. Ama Ramazan'da da açık yani. Dükkanımız açık. <laughs> Çıkın çıkın gelin. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim de. Kimi yazmış? Eskiden demiş Filizciğim işte nasıl diyeyim size? Tüken mi vardı? Evlerde açardık. He. Kimi yazmış Filizciğim çok güzel yufka açarsın, nereden öğrendin? Canlarım ben yufka açmayı nereden öğrendim? Evden ha bu kadar çok un bulsam biraz uşakken çamurla onu yoğururdum. Ben onu eskiden beri severim. Öğrendiğimdeki mahallemizden onlara da buradan kucak dolusu selam olsun. Çok sevdiğim Türkiye'den komşularım. Ben ne öğrendiysem canlar onların yanına kaçı kaçı giderek öğrendim. Şadiye yengeden öğrendim. Nazire abadan öğrendim. Zehra abadan öğrendim. Nuriye abamdan öğrendim. Onlardan öğrendim. Ne öğrendiysem onlar yufka açtı canlar. Ben onların yanına gittim. Öğrendim. Beni hiç kovalamadılar. Çok ufadım ama. Yani 7-8 yaşındaydım. İzliyle beni de buradan onlar. Selam olsun onlara da.
Yaptıysam da yaktıysam da bana hiçbir şey demediler. Ne öğrendiysem reçelinden alın canlar, tutun turşusundan. Onlar da köyleri vardı. Kimi var Ali, kimi Ozayısali bizim burada köylere buradan selam olsun kucak dolusu. Burada canlar yapardılar. Köyden getirdiler. Bize Söğütlü'de dururduk biliyorsunuz. Benim kendi evim de mesela orada. Ben de heves ederdim. Biraz bakardım, ondan sonra yapardım. <clears throat> İyi gidi Nazire ablanın da kulakları çınlasın burada. Gene bunu eskiden ilk kanalımı galiba açtığım zamanlar derim. Çok severim, severim. Hala severim onları. Komşularımı Türkiye'den canlar. Bak işte laf lafı açay. Ben şimdi iki katlı evde durduk gene canlar kirada. Anamla. Gene yani çok büyük değildim. Akşamüstü biz pazarcılık yapardık ya çok şeyi böyle yeşillik yapardık. Ben de çok yapmışımdır annemle. Çok giderdim pazara. Belki de senelerce gittim yani. O pazardan da ben görüştüğüm kişiler de var gene. Instagram'dan da var. Burada YouTube'da da yazayla bana. Bir gün şimdi gidiyorum yukarı annemin yanına bahçeye. Bileme de giderken kıyma çıkarıyorum dolapta. Abile abile diyelim poşetlere kıyma koyardık canlar. Koyardık. İki katlıydı ev. İkinci katında biz dururduk. Kıyma çıkarttık. Şadi yenge şimdi beni izliyorsan Nuriye ablanın da bak şimdi beni nasıl gülüyorlar. Çıkardım kıyma ki geldim mi donmuş olmasın, onu mutfağın penceresinin kenarına koyardım böyle dıştan ama canlar. Bir gün gene kıymayı çıkardım, gidiyorum anneme pazarlık hazırlama yukarı, evi topladım. Önceden canlar böyle değil. Yoğurt mayalayacak, sobalı ev, ne diyeyim size, yemek hazırlayacak. Ondan sonra işlerimizi edecek. Ondan sonra evi topladık mı ben de biraz fazla mızmızladım. Gene aynı şu andaki olduğu gibi. Neyse uzatmayayım. Güzelce eve vardım. Aldım da anamla tarlada yemeğe bir şeycikler. Aldım gittim. Kıymayı çıkarttım. Dışarıdan mutfağın böyle camının kenarında karadaş gibi mermer diyeyim size ama dışarıdan yani. Oraya koydum buzlu. Geldim hemen yemek yapayım. Gel sulu köfte yapacağım. Öyle kafadan koydum gittim. Bu arada da bu Nazire abla dedim benim evlenmemde kaynanamın bu kız nasıl bir kız, beni kaynanam şimdi gördü ya, rahmet olsun ruhuna. İlk sorduğu kişi Nazire abladır. Hani ben bir kız gördüm, çok beğendim onu. O Nazire ablaya sordu nasıldır diye. O da demiş ki kendisi de ailesi de çok azdır demiş. Verirseler al demiş. Nazire abla bize geldi söyleyen Nazire abladır. Selam olsun da burada. Geldim yukarıdan tarladan neyse neredeyse canlarım hiç unutmayalım karanlıklıcak. Bak şimdi. Geldim ara tara ara tara kıyma yok. Yan tarafımızda da gene ev yapaylar. Unuttum da ismini ya.
Haskızaba. Haskızaba ev yapay. Bak şimdi. Haskızaba ev yapay. Arada da bizim buradan merdiven var. Yani merdivenden çıkayla bir şey etiyle şimdi çok eski zaman unuttum. Kıyma yok piyasada. Ben yemek yapacağım öyle ya. Babam annem gelecek. Allah'ım korkarım. Ben şimdi derim ne pişireceğim? Bu kıyma nereye gitti diyorum. Anla derim kedi diyorum geldi diyorum. Arka yanda şimdi bitişiğimize yapılıyor ya. Buradan diyorum Erdoğan geldi diyorum. Aldı oradan kıymayı yedi diyorum. Çıktı öyle şey camın önünde yedi diyorum. Ama Şadi yenge böyle karşıdaki evden ha böyle bakar. Hiç unutmam ha. Ha böyle Şadi yenge izliyor musun beni Allah'ını seversen izliyorsundur. Yaz oraya iki tane bir şey. Ha böyle bakar canlar hiç gülmüyor ama. Yaz, yaz da hava. Dedim ne oldu Filiz dedi, ne arıyorsun? Dedim Şadi yenge dedim. Ha burada dedim kıyma çıkar dedim tarlaya giderken dedim. Geldim hiçbir şey yok burada dedim. Gel erisin diye koyduydum onu dedim. Has kıza varın dedim oradan kesin dedim. Kedi geldi dedim yedi onu. E dedim hadi kıymayı yedi dedim. Ha aşağı dedim boş poşeti düşmez mi dedim. Erdoğan duyar mısın beni? Bakayım arayırım boş poşet ki. Yani kurdalar yırtar içindekini yerdi. Poşet de dedim yok. Şadi yenge dedim ya bu kıyma nereye gitti dedim. Filiz dedi ben ne bileyim dedi. Halbuki Nazire abla da orada. O da çıktı bu yana, dedik Filiz ne araysın? Dedim Nazire abla dedim arayırım kıymayı Şadi yenge dedim onu anlatırım dedim. Onlara tuttu bir gülme. Dedim ki şey, dedi Nazire abla ki Filiz biz ne yaptık biliyor musun dedi. Aldık dedi çubuk. Çubuk gugarlı çubuk oluyor yani incir toplarken gugar deriz biz böyle kafası eğri çubuk olur canlar. Çubukla almışlar kıymayı orada. Gittiler şeye, Şadi yengenin evine beni şimdi kandırıyorlar. Dedi Filiz biz aldık dedi gugarlan bile dedi çubuklan bile dedi kıymayı. Geldik buraya dedi. Kandırdık seni dedi. Dedim ya kız ben de kedi yedi onu diye dedim. Yani yakalayırım ha burada dedim. Bir saattir arayırım dedim. Güle güle canlarım öldük o gün orada. Sonra yine hatırladığım kadar gene Şadi yengenin bahçesinde canlar orada evinin önünde şeyle vardı. Eruk ağaçları vardı. Eruğun da ismini şimdi bilmiyorum. Ha böyle iki tane eruk birbirine yapışık vardı. Çok veriyor. Sonradan morarıydı. Kara eruk oluyor sonradan. Öyle de uşakla canlarım o kadar varından eruk de o kadar var o eruk de o senesi yıkılıyor. Ya böyle dallar hep eğrildi. Uşaklar ama bırakmaya ki küçük uşaklar mahallemizin uşakları yeme dayı yemiyor olmadan acı oluyor. Alıyorlar onu koparı atayla yere, koparı atayla yere. Diye yenge ki ya koparı atma uşak anlama öldü mü yersin. Neyse.
Ben de camdan duydum canlarım. Bir tane ölmüş yavru kedi var. Şadi yenge de koydu onu eriğin öyle dibine yakın bir yere. Uşaklar görsün de hani koparıp da atmasın erikleri. Baktım diye Şadi yenge orada uşağa ki öyle şimdi bak aklımda kalan. Diyor ki bak diye ha bu eriği diye olmadan yemem diye kedi diye yedi de eldi diye. Ben de şimdi mutfakta elimde kap yıkayırım. Bir sürü peynir yaptım. Hiç annemin abla büyük bir peynir tenceresi vardı. Onda canlarım peynir yaptım. Kapları, bulaşıkları yıkayırım elimde. Neyse onu ben Şadi yengeye duydum mu? Dedim ki ha dedim, demek ki dedim şey dedim. Eriğe vurdu dedim ilaç kurtlanmasın diye. Kedi de dedim yedi erikten dedim. Öldü dedim. Zehirlendi öldü. Geçiyorum aşağı hiç eriğe uzanmayırım. Geçiyorum yukarı hiç eriğe uzanmayırım. Neyse. Epey bir zaman geçti tabi erik öldü. Üstünde hiçbir şey yok. Bir tane kalmadı onda. Dedim Şadi yenge. Abi erikten dedim ben öldü dedim bitti de kız dedim. Bir tane yemedim dedim. Dedi ki niye yemedin Filiz dedi. Dedim ben seni duydum Şadi yenge dedim. Demedim mi ki dedim. Şey kedi yedi erikten de eldi duruyor altında. Halbuki elmiş yavru kedi. Dedik e kız gül ama nasıl gülüyor biliyor musun? E kız Filiz değil sen esekten değil. Deli misin kızım diye. Kedi hiç eruk yer mi diye. O kedi diye eldi başka bir yerde diye. Uşakla kopar atay olsun da yesin ne diye dedim diye. Güle güle ölürsün güle güle. Çok anılarımız vardı. Çok onlarla bile çok güzel canlar. Uşak idim ama benden büyük idiler ama çok güzel uyardık. Bir gün yağay çok büyük yağmur bak. Hep geliyor aklıma gitti eskiler. Ha bunlar nereden açık geldi aklıma? Özledim çünkü onları da çok özledim. Herkesi özledim. Herkesi. Bir gün canlar yağmur yağay ama o ortalık sel gidiyor. Ondan sonra gene çıktım balkona dedim ki ama esekten Allah göstermesin yer yerinden oynar. Annem pazarda derede de motorumuz var. Bana bıraktı onu. Motor çalışıyor. Yani dereye attık motoru. Motorumuz var burada canlar. Herkesin de var yani bizim burada. Su çekiyoruz tarlaya. Sebzeleri ıslatıyoruz. Dedim Şadi yenge, gene Şadi yenge balkonda. Ya böyle bir araba yoluydu aramız. Biz ha burada, ha buradan araba yolu geçiyor, o da böyle. Dedim Şadi yenge dedim ne oldu dedim. Dedi ki Filiz dedi duydun mu dedi. Dere dedi dönmüş dedi yukarı dedi. Dere dedi akay yukarı dedi. Kafaya bak köyden aşağı dere geliyor gidiyor denize. Dere hiç yukarı akar mı? Oo dedim Şadi yenge. Ama nasıl biliyor musun? Neredeyse alacağım. Annem dedim pazarda dedim motoru bana bıraktı dedim. E kız dedim motoru dedim alacak dere dedim. O güle güle gene dedi ki Filiz diyor, bak diyor. Hiç diyor demiyor musun ki diyor, dere yukarı akar mı? Ne bileyim o anda aklım kesmiyor demek ki. Sonradan aklım kesiyor sonradan.
Çok güzel. Ha bunları niye açtım? Nereden geldi aklıma bilmiyorum. Ama çok güzel anılarımız vardı canlar. Gerçekten. İşte ha nereden geldi? Yufkadan geldi. Ben bunları canlar sordu. Nereden öğrendin diye. İşte oralardan öğrendim. Öyle otururken hep imece usulü açardılar Ramazan'da veya başka bir gün. Çok güzel onların da komşulukları vardı. Gene de vardır. Gene de var. Belki eskisi kadar da olmasa da o zaman uşakları küçük idi. Okancık. Bilirim. Mesela Okan Şadi yengenin oğlu o zaman ufacık idi. Fatih'si, Okan'ı, Emrecan. Emrecan'ı çok zamanda görmedim. Nuriye Aban'ın uşakları olsun, Zehra Aban. Bak küçücük idiler ben uşakken. Şimdi onların da çocuğu oldu. Okan'ımın çocuğu var. Ben aynı kendi kardeşlerim gibi canlarım, seviyorum onları. Herkesi. Beni seven herkesi de ben seviyorum. Hiçbir şey de duymadım onlardan, görmedim. Yani seviyorum. Uşaklığım da orada geçti. Her şey de orada geçti. Kaç seneler orada durduk. Herkes iyi. Telefon çalay, görüşürük canlar birazdan. Öyle işte canlar, eski anılarımız öyle. Güzeldi. Gene güzel. Benim komşularımdan şansım var. Her yerde çıkar pürüzlük. Öyle ince minceleri de saymayacaksın. Kimse dört dörtlük değildir can takipçilerim. Biraz duymayacağım, biraz görmeyeceğim, biraz seni duymaya görmeyecekler. Öyle öyle bu dünyayı terk edip gidecek. Öyle can takipçilerim. Yufkalarımın bile güzelliğini görüyorsunuz da teyzeleri. Yiyenlere şifa, afiyet olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Şimdi isimleri bunları yapayım, okuyacağım biraz. Birazcık açalım. 2-3 tane de açayım. Ha böyle bundan canlar bakın, ha böyle yapayım. Daha çok kolayıma geliyor. Şimdi bol undan böyle merdaneyle büyütüyorum bunu. Bu da sonra geldi aklıma. Ha böyle, ha böyle yuvarlacık oluyor. Bak çabuk oluyor. Ah. Çabuk oluyor. Anlıyor musunuz? Ha böyle. Ah. Şimdi ha böyle bolundan büyütüyorum ya canlarım burada. Sanma ki burada çok un var da öyle oluyor. Ha böyle 10 tane 10 tane alıyorum abi kenarcığa tepsimde. Şimdi bunları bakın canlar, ha böyle, ha buraya sürüyorum. <laughs> Efe gitti okula geldi diye bak anne. Sen ne zaman kalktın buradan? Dedim oğlum bir tek kılarken, namaz kılarken kalktım. Anne diyor kaç saattir buradasın? Birazcık ara ver. Dedim ya bu tepsi bitti mi ara vereceğim. Şöyle canlar yufkalarımız bakın kalın değil. Çok incecik tel gibi de değil. Çok güzel. Böyle kıtır kıtır poşetleyelim bunları güzelce tertemiz. Öyle. Şimdi de böyle canlarım bak az bir unla bunları açarım. Bunlar bol un niye? Açana kadar bak yetiyor bunlar. Ha, bak şimdi. Şöyle oğlum size yakından çeksin teyzeleri. Yufka açmamı sevenlere gelsin bu video. Belki bundan sonra daha yufka açma videosu olmayacak değil mi? Şöyle.
Şöyle sararım ya canlar, bak şöyle. Keşke ben de açabilsem diyenler var ya. Aslında bir şey yok. Ocağın 14'ünde 40 yaşım, 40 mı olacağım? 40 mı? 40 olacağım herhalde. Aşağı yukarı 40 olsam, 10 yaşında başlasam 30 senedir açarım. 10 yaşından çok ufak idim. Ben yufka açmaya başlayandan Azra başa günlerle, Nuriye abalarla. Ne 10 yaşındasın? Birinci sınıfa giderken aşağı taşındık. O zamandan beri hesap et. 8 yaşında anca vardım can dostlarım. Kaçar kaçar giderdim. Yani yıllar oldu. Ya kız nazar yaptım kendi kendimi. Gördün mü abi? Ah.
Bir işi de beceremiyor bu annem senin oğlum.
Duydunuz da. Yok, Erdoğan'dan çok razıyım. Dünden beri epey bir yardım etti bana. Allah razı olsun. Hiç hakkını yiyemem. İyi iyi, kötü kötü. O olmasaydı, benim canım aşağı basmasaydı ben de bu işleri yapamazdım. Diyorum Erdoğan'a ki Erdoğan, diyor ki efendim hatun. Yufka paralarımı diyorum alayım doğru Hasan'ın yanına. Diyor ki niye? E dedim kuyumcuya gideceğim Hasan'ın yanına. Çok büyük para kazandım, oraya gideceğim. Koluma diyorum kocaman bir burma bilezik yapacağım diyor. Bir kaç tane yufka açtı gidiyor burma bilezik bu kadar diye para kazandım. <laughs> Ulan diyorum kandırıyorum seni. Gidi canlar. Ben taksam da kendi burmalarımı taksam. Olsun, onları da veririm gelinimle kızıma. Yeter ki mutlu olsunlar. Görseniz şimdi evimin kokusunu. Dün gene açtım buraları, bir topladım. Açtım o gene robot mudur? Roborox, Roborox, Roborox açtım. Kenardan kenardan iki defa döndüre döndüre evi bir süpürttüm, sildim bunu. Ben de aldım çayımı, oturdum orada aşağı. Hah. Bakın canlar, kalın olmayın bakın. Gözünüz de görüyor, içiniz de rahat. Nerede bulacağız böyle gözünüz görerek yemeği? Can takipçilerim nerede? Ama diyorum bak ki Filiz sana verecek saatlik 100 euro bize mantı yap. Asla yapamam. Asla. Bak mantının kilosu 100 euro olsa büyük konuşmayayım da asla yapamam. O bana çok ince iş geliyor. Yapanların da ellerinden öperim. Onlara da paracıkları helal olsun. Hiç yapamam. O kadara ben sabırsızım. Sabrım yok. O kadara sabretemem. Aha. Fıskıllı kızlar da kabarık kızlar teyzeleri. Ah.
Başlattın mı oğlum? Bak ha şimdi bir yorum gördüm canlar. Kısmet saymış, yapacak bir şey yok. Reyhan Adanur. Gelmiş buraya 6 dakika önce yazmış. Demiş ki zahmet olmazsa mutfaktaki filtreni, filtre de yazamamış hatta, filtreni temizle. Yani filtreni temizle. Sararmış, evden haberin yok. Akşamki videoma yazmış. Duruyor da bakabilirsiniz silmezse. Haberin yok. Zaten Karadeniz'de fazla kıyı köşe işi bilmezler maalesef yazmış. Sonuna da gülmüş. Az versene bana. Tabını çeksene abını Efe. Abını bir çek.
Hangisi?
Ha burayı bir çek. Abi en üstteki yorumu bir çek. Öyle okunsun yani. Gördünüz mü canlar? İşte burada yorum. Sonra dersiniz ki belki Filiz öyle bir şey yok. Biz kıyı köşe Karadenizler bilmezsek o zaman sen buyurursun yaparsın kıyımızın köşemizin temizliğini, olur mu canım benim? Ha, selam olsun sana burada. Ondan sonra cime. Bak görmeseydim söylemeyecektim ama kısmet saymış. Ondan sonra cime ne yazmış da başka? Kardelen yazmış ki Allah kolaylık versin Filizciğim. Emeğine sağlık. Şunu belirtmeden geçemeyeceğim. İnan yufkaların kokusu buradan hissettim. Mis gibi olmuşlar. Şimdi orada olup sıcak yufkaların arasına tereyağı sürmek, yemek lazım. Hele bizim Trabzon ya of yemede yanında yat demiş. Ben kaç gündür canlar öyle yaparım ha burada. Az önce çocuklar yemek yediler. Ha böyle aldım bir tane çok kızartmadan. Salata koydum içine, ondan bile yedim. Bir de bir yanıma içecek alırım, yetiyor bana. Rabbim sizlere de nasip etsin inşallah. Ondan sonra yazmışlar ki millet çekemez demiş Nihan ablam. Yapacak bir şey yok. Meyve veren ağaç taşlanır demiş. Neriman Şentürk abam demiş yufka kokusu güzeldir demiş. Ondan sonra Dilara yazmış abla hayırlı kazançlar versin Allah. Yufka tavası da olsa şimdi yesek çok severim demiş. İnşallah bebeğim. Ayten Aydın ablam demiş ki hepimiz evde yapıyoruz yufkayı. Hangimizin dükkanı var yazmış. Aynen öyle Ayten abi, bunların gayesi dükkan değil. Bunların gayesi beni vurmak. Onlar da biliyor doğru olmadığını. Benim şeyimi görmüş, filtreyi. Bak az önceki yoruma bak.
Ne filtresi ya?
Nedir onun ismi? Herhalde mutfaktakini gördü. Ne bileyim ben. Benim filtrem, ha şimdi kalkacağım üşenmiyorum da göstereceğim ama değmez. Değmeyecek olduğu için ses etmiyorum. Ama ben değdiğimi dedim ona yani. Eğer yapmak istersen buyur gel ama ben de seni de eve de hiç koymam. Hiç gerek yok. Sen temizle kendi evini. Sen benim kadar temiz olsun. Un mu var yüzümde oğlum?
O burada.
Un mu?
Ya öbür taraf.
Ne yapalım? Olsun.
Bundan iş yapayım.
Bir dahaki yorum. Unlu yüzlü çıkıyor, video çekiyor, hiç utanmıyor ya.
Senin de yaptığın iş Ayşe Karpuz. Senin yaptığın iş herkesin harcı değil, kolay değil demiş. Çok canlar, çok çok. Hangisini diyeyim de hangisi kalsın? Rey Emi. Rey Emi demiş ki, Rey Emi Reyhan abla galiba. Kolay gelsin Filiz Hanım. Çok takdir ediyorum sizi. Örnek bir insansınız. Hamarat, tuttuğunu koparan, elinden her iş gelen tam bir Türk kadını. Seviyorum sizi. Çok teşekkür ederim balım. Kolay gelsin canım. Niye evde yufka yapılmasın? Öyle de bir yapılır ki. Herkesin bahçesi mi var? Eskiden de büyüklerimiz evde ederdi demiş Elfide Kayar. Aynen öyle. İşte akıllı başlı insanların yorumu da akıllı başlı oluyor. Gözü gören, gönlü gören oluyor. Görmeyen de öyle atmasyon yapan da öyle atay tutay işte. Havva Zorlu bile kapacım demiş ki onun da yorumlarını çok seviyorum. Maşallah subhanallah diyorum sana demiş her zaman. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Ondan sonra Zeynep 16 16 19 kızımın adaşı yazmış ki kız hemşerim aynı benim gibisin. Bayılıyorum seni bu emeklerini uğraşlarını yapmaya devam et. Seve seve izliyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Emine hayır. Yazmış ki Emine ablam çalışanı kıskanırlar kızım sen gurbettesin sen onları aldırma. Namusunla ekmeğini kazanıyorsun. Allah'ım seni görüyor ve biliyor. Vicdanın rahat olsun kızım benim. Kızım da Almanya'da. Ben gittim gördüm sabahın 5'inde işe gidiyorlar. Onları gören yok Emine abla. Ama ben her zaman derim bak onu da demek istemiyorum. Gidiysek paramızı da kendi cebimize koyarız. Allah güle güle yemek nasip etsin. Onu da demiyorum. Onu dersem şimdi derler ki gidiyorsun da bana mı veriyorsun? Haklı. O zaman da ben de haklı derim. Herkes emeğini canlar kendisi alıyor. Kimseye vermiyor. Değil mi? Allah sağlık versin, sıhhat versin de çalışı da yiyelim. Güle güle yemek nasip etsin. Benim içim çok rahat vallahi. Yaparsam bakın aynı sizlerin de yazdığı gibi ve nice yorumlarınız var. Hiç yorum yapmayanlar bile yorum yapmışlar canlar. Burada benim bayağı da işim var. İsterdim sizin hepinizi böyle oturup okumak ama inşallah başka bir videoya denk gelir de okurum. Şöyle açayım bunları az az ya canlarım. Bu da bayatlamasın. Başka da açılmış yok pişirecek oldum. Evet yoruluyorum ama yorulmadan da ekmek yok.
Yorulmasam izine gidemem. Her sene gidemem. Yorulmasam çocuklarımı tatile getiremem. Yorulmasam çocuklarımın her istediğini alamam. Ha, her istediğini alıyorum. Çocukların her istediği de alınmaz. Alınacak şeyleri diyeyim size alıyorum. Kaliteli, daha kaliteli yaşamak için bir tık daha fazla çalışmak lazım. Ama gücümü aldı Allah. Allah göstermesin. Verdi bana Allah bir hastalık. Onu da bilemem. Onu da Allah bilir. Onu da ben bilemem can dostlarım. Ha onu görüyor musun ha onu kız? Ha onu görüyor musun? Akşam Instagram'dan da yazmış yazmış. Suna mıydı neydi ismi? Ondan sonra demiş Gülümser ablamla ben yazdık ona. E niye ondan sonra sildin de çıktın oradan? O da beni izliyorsa ona da buradan selam olsun. Hem de Trabzonlu. Hem de 61 yazar isminin yanına. Hiç yakıştıramadım vallahi gerçekten. Hiç yakıştıramadım. Ya kız bir kilo undan, bak bir kilo undan neredeyse 30 tane böyle yufka çıkıyor. Beni öyle eleştirene kadar alın bir kapcağız yanınıza böyle bir kap. Bir pakette un, oturun açın. Ben eleştirecek hiçbir yer göremiyorum ama nazarlık olduğumu siz de biliyorsunuz. Onun için gelin yazıyorsunuz oraya. Sizlere de daha güzel günler diliyorum. İnşallah siz de insafa gelirsiniz, güzel şeyler yazarsınız ya da hiç yazmazsınız, gidersiniz başka kanal izlersiniz. Ya da izleyin beni, boş ver. Siz de izlediniz mi gene iyi oluyor da kanalımız büyüyor. Olsun. Devam edin. Benim sevenlerim bana yeter. Allah hepsinden razı olsun. Çok sağ olsun, var olsunlar. İyi ki varlar. Bu videomun da canlarım bu kadar olsun. Sonuna gelelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımda kalın.